Kripto Para'ya hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Kripto Para'da bugün özellikle Amerika'daki yeni finans ekonomi yönetiminin kripto paralara bakışını, diğer yanda son dönemde kripto paralardaki dalgalanma ve fiyat hareketlerinin nedenlerini bugün Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi İsmail Hakkı Polat ve Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü Doktor Bora Erdamar'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Öncelikle İsmail Hocam, şimdi Yellen'ın açıklamalarını nasıl okumak gerekli diyerek sorarak başlamak istiyorum. Diğer yanda Amerika'nın yeni başkanının ekibi, finans ve ekonomi yönetiminin ekibinden bu süreçte önümüzdeki dönemde artık düzenlemeler, beklenen düzenlemeler veya diğer yanda yasaklar bekliyor musunuz?
Şimdi şöyle, tabii ki Amerikan yönetiminde kripto para ve hatta ekonomi finansı da genel olarak bir değişen bir bakış söz konusu olacak. Bunun kripto parayla ilgili taraflarına geldiğimizde işte Janet Yellen artık Amerikan hazinesinin ve ekonomi finansının kumandasını alacak doğal olarak. Janet Yellen'ı işte Amerika'da işte 2010'lu yıllardaki Fed başkanlığından biliyoruz. Bu dönemde kripto paraların ve hatta Bitcoin'in çok yeni olduğu dönemlerde de ilginç görüşleri vardı. Ama zamanla kripto paralara karşı bence daha doğru ve daha anlar bir bakış kazandı. Ben 2 gün önce Senato kabul konuşmasında yöneltilen bir soruya, kripto paralarla ilgili yöneltilen bir soruya verdiği cevabı aslında olumsuz olarak görmüyorum. Önce onu söyleyeyim. Çünkü orada yaptığı açıklamada Yellen kripto paraların işte terör finansmanı ve işte kara para aklama gibi yönlerini vurguladı ama Amerika için elbette bu bir sorun. Aynı zamanda da doların bekasını korumak için de bir varoluş sebebi. Fakat Janet Yellen'ın 2014 yılında yine bir senato konuşması sırasında bir senatöre verdiği cevapta özellikle Bitcoin konusunda internetin gelişmişliği nedeniyle herhangi bir düzenleme yapmanın Fed'in işi olmadığını ve bunun çok daha genel ve kapsamlı olarak ele alınmasını söylemesi cevabı aslında Yellen'ın bu konuya geçmişten beri bakışını da ortaya koyuyor. Son yaptığı açıklamadan sonra dün gece saatlerinde, Türkiye saatiyle gece saatlerinde yapılan bir açıklamada da aslında bu kripto paralar başta Bitcoin olmak üzere bu inovasyonların da Amerikan ekonomisine bir fırsat olarak kazandırılması gerektiğiyle ilgili yine detaylı bir şey yaptı, yazılı bir açıklama yaptı. Dolayısıyla hani Janet Yellen bu anlamda aslında hani herkesin beklediği tarzda bir yönetim göstermeyecek. Zaten bunu şuradan anlıyoruz. Ekibine baktığımızda işte Amerikan Borsa ve Menkul Kıymetler Komisyonu Başkanlığı'na getirilen Gary Gensler ki MIT'de kripto para dersleri vermesi, Ripple'ın eski danışmanı Michael Barr'ın Para Birimi Denetim Ofisi OCC'nin başına getiriliyor olması söylentileri ve en son Georgia Üniversitesi'nde hukuk profesörü ve kripto varlıklar konusunda bir kitabı da olan Chris Brummer'i de Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu başına getirmesi de aslında önümüzdeki dönemde Amerikan hazinesinin Merkez Bankası ile beraber en önemli gündemlerinden birinin kripto paralar ve kripto para düzenlemeleri olacağını göreceğiz ve bu getirilen ekibin de bu işten çok iyi anlaması nedeniyle aslında bu düzenlemeyi etkin yaptığı takdirde de kripto paraların Amerikan sistemi içinde hem yer aldığını, etkin bir şekilde yer aldığını ve Amerika'nın da belki buradan bir şey kazandığını göreceğiz, ivme kazandığını göreceğiz bence.
Evet, teşekkür ediyorum hocam. Peki Bora Bey, özellikle Sayın Yellen'ın yapmış olduğu 3 gün önceki açıklamalar olumsuz algılansa da dün hocamın da dediği üzere yaklaşık 7 saat önce yapmış olduğu açıklamalar bu işin potansiyeline yönelik bize ipuçları verdi. Piyasa tarafından daha iyimser algılansa da günün sonunda fiyatlara baktığımızda son 10 ayın en düşük, en sert düşüşlerini gördük. Gerçi yılbaşından bu yana da baktığımızda ciddi bir yükseliş trendinde olan borsalardan bahsediyoruz. Genel olarak Amerika yeni finans ekonomi yönetiminin bakışını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki süreçte ne gibi düzenlemeler bekleniyordu hayata geçer veya diğer yanda sizin beklediğiniz yasaklar, kısmi yasaklar var mı Sayın Erdamar?
Çok teşekkür ederim. Şimdi Amerika tarafına baktığımızda tabii orada kurumların başındaki kişilerin arasındaki haliyle siyasi dengeler de çok önemli olacak. Burada Jerome Powell'ı mutlaka almamız gerektiğini düşünüyorum. Jerome Powell Obama yönetiminde aslında Fed kuruluna alınmış, Trump tarafından bizzat Fed Başkanı ilan edilmiş ve içinde bulunduğumuz bu dönemde de tekrar Merkez Başkanı görevine devam ediyor gözüküyor. Fed'in 12 birim amiri diyelim, hepsinin 5 senelik kontratı atanması yeniden yapılmış vaziyette. Jerome Powell neden önemli? Çünkü biliyorsunuz içinde bulunduğumuz son duruma göre aslında evet bir mavi dalganın geldiğinden bahsediyoruz ama özellikle Senato'da Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında çok ince bir çizgide denge bulunmakta. Burada Kamala Harris'le etkisiyle beraber biz aslında mavi dalganın geldiğini söyleyebiliyoruz. Şimdi bu şunu demek, aslında Cumhuriyetçilerin özellikle kripto paralara karşı nispeten daha temkinli tutumuyla ve burada bu kişiler arasında Jerome Powell'ın da çok yakını olan bir takım senatörler olduğunu biliyoruz. Bir taraftan da evet Janet Yellen'ın aslında bir takım gene denge siyaseti güdecek tavır ve politikalarının önümüzdeki dönemde hepimizin gündeminde olacağını söylemek mümkün.
Ki Janet Yellen'ın aynen az önce belirtildiği gibi son 3 gün içerisinde bile bir olumsuz, bir de nispeten daha ılımlı yorumlanabilecek açıklamaları var. Şu herhalde kesin, biz 2021 senesi içerisinde daha çok dinleyeceğiz. Hem oranın SEC, SPK'sı, aynen Gary Gensler'in bir çeşit blockchain konusundaki yetkinliğinin mutlaka göz önünde olacağı ve buna danışılacağı, bir taraftan da düzenlemelerin aynı şekilde bürokratik açıdan değerlendirileceği, bir taraftan da tabii işin içerisinde gene siyasi dengelerin etki edeceği bir sıcak gündem olacak önümüzde. Ben bunları bütün genel resme baktığımızda olumlu buluyorum. Çünkü en kötüsü yok saymaktır. Bunları bir şekilde sanki hiç ilgilenilmemesi gereken ya da sadece küçük bir zümrenin ilgilendiği bir yeni piyasa olarak görmek en kötü durum olurdu. Hiç öyle bir durum yok. Sahiden değeri 1 trilyon dolara yaklaşmış bir piyasa halihazırda hala daha emekleme adımlarında olsa da çok sık bir şekilde konuşuluyor, konuşulacak ve bununla ilgili düzenlemeler gelecek diye düşünüyorum.
Peki İsmail Hocam, özellikle son bir hafta içerisinde ciddi bir dalgalanma görüyoruz ama son konuşulanlar da şu yönde: bir kripto paralardan Bitcoin'in bir paranın iki farklı noktaya gittiği, aslında bu böyle bir iddia var. Bu iddia sizce bir güvenlik açığından mı kaynaklandı? Sizin yorumunuz ne olacak? Bu fiyat düşüşünü tetikleyen bir unsur budur aynı zamanda bu güvenlik açığı varsa.
Şimdi öncelikle bu çifte harcama Bitcoin ağının tarihinde ilk defa bu tespit edildiği, tırnak içinde tespit edildiği düşünülen bu çifte harcama aslında hani blok zincirin özelliklerinden bir tanesi. Hatta çok tekniğe girmeyeyim ama BIP 125 diye bir o şeyde versiyonda getirilen bir şey. Çok fazla şey yapmayayım ama bu Bitcoin'in kendi ağı içinde gayet normal ve blok zincir üzerinde de düzeltilen bir şey. Override dediğimiz üzerine yazma, daha yüksek para ödeyerek üzerine yazdırma diye bir teknik bu. Zaten Bitcoin'de de bu çifte harcamanın yapılmadığı da daha sonra ortaya çıktı. Bunu değerlendiren haber kaynaklarının bu işi yanlış anlaması sonucunda büyütüldü diye düşünüyorum. Ama bu düşüş zaten hani bunun da çok dikkate alındığını zannetmiyorum. Şimdi bu düşüşün temel şeyine geldiğimizde ne Janet Yellen'ın açıklaması ne de bu çifte harcama tespiti. Bence burada biraz daha geriye çekilip Bitcoin 12 yıllık tarihinde Bitcoin'in 4 yıllık döngülerinin yükseliş dönemlerinin başında mevsimsel bu tür iniş çıkışlara gebe olması yatıyor bunun altında. Yani şöyle açıklayayım. Bitcoin 2013 ve 17 yılı başlarında O 4 yıllık yarılanma döneminin yükseliş dönemine girerken eski rekorunu, yani mesela 2017 yılında eski aştığı rekoru olan 1000 doların üzerinde 2017 yılı başında 4 ay falan 1000 dolarlarda çok yüksek %20'lik iniş çıkışlarla dalgalandı. Burada da muhtemelen 4 yıl önceki rekor noktası olan 20 bin dolar ve onun üzerinde 3-4 aylık bir bocalama yaşayacak benim şeyime göre, kanaatime göre. Daha hani böyle majör skaladan, daha 4 yıllık uzun vadeli skalalardan baktığımızda burada bu da aslında yeni rekora Bitcoin kullanıcılarının ya da yatırımcılarının tam alışamaması ve burada işte meşhur bizim bir şey vardır bizim piyasada, kripto para korku ve açgözlük endeksi vardır. İşte Ekim ayından beri aşağı yukarı 80'ler 90'lar seviyesindeydi. İlk defa işte Ocak ayı başından itibaren böyle bir 50-60'lara falan indi. Dün ilk defa 40'ın altına indi dünkü düşüşten sonra. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ben 3-4 ay Bitcoin'in yaklaşık kendi hacminin, kendi piyasa değerinin %20'si 25'i seviyesinde günlük olarak bile dalgalanacağını düşünüyorum. Bu açıdan hani bu piyasayı bilmeyen, bu dinamikleri ve Bitcoin'in işleyişini, özellikle kripto paraların işleyişini bilmeyen yatırımcıların da dikkatli olmalarını, hatta pozisyonlarını ya uzun vadeli almalarını ya da işte ekran başında çok fazla oyalanmadan bence bu piyasadan doğrudan çıkmalarını öneriyorum kendilerine.
Teşekkür ediyorum hocam. Hem çift harcama problemine dair açıklamayı dile getirdiniz hem de özellikle yatırımcıların bu noktada bu yıl nasıl davranması gerekliliğine vurgu yaptınız. Peki Bora Bey, şunu da sorayım. Şimdi yılı konuşurken özellikle kurumsal yatırımcılar cephesinde kripto para yatırımları, BlackRock örneğin. Ne dersiniz? Cazibesini sürdürecek mi? Artarak sürdürecek mi? Çünkü bu yükselişin ana kaynağı da kurumsal yatırımcıların bu alana yatırımlarını kaydırıyor olmasıydı. Diğer yanda Amerika'da şimdi büyük bir teşvik paketi açıklanacak. Enflasyonist baskıyla beraber yeniden yatırımlarda özellikle kripto paralara büyük girişler olur mu? Ne dersiniz? İkisini birleştirerek almak isterim yanıtımı.
Tabii, öncelikle sahiden bütün piyasalara baktığımızda mesela bugün Asya piyasalarında da önemli hareketliliklerin olduğunu görüyoruz ve Asya'daki satış baskısı da aslında bu Yellen'in açıklamaları ya da Bitcoin'de bu çifte bu harcama problemi mi acaba tespit edildi paniğine bir şekilde besleyen nitelikte bugünkü düşüşte etkili olmuştur. Ama bu düşüşü de açıkçası çok dikkatle bu kelimeyi söyleyerek ifade etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani Ethereum örneğinden verelim. Daha bundan bir önceki programda yaklaşık bir ay olmadı. Biz 730 dolara çıktığını konuşuyorduk Ether'in. Şimdi 1100 dolara düşmüş ve büyük bir düşüş yaşadığını söylüyoruz. Bitcoin için de aynı şey geçerli. Yani aslında görülen en yüksek seviyelerden belki biraz da kar realizasyonu refleksiyle olan bir düşüşten bahsetmek lazım. Ama bu volatiliteler zaten kripto para piyasalarının doğasında var.
Burada yatırımcılar için sahiden çok sık görülen bir refleks var. Ona dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fiyatlar artınca daha da çok daha alalım, daha da çok alalım ya da fiyatlar düşünce eyvah yandı, bitti, kül oldu burası, bu piyasalar çöktü gibi panik reflekslerinin yatırımcılara bütün piyasalarda en çok zararı olan hareket olduğunu söylemek mümkün. Bu piyasalar için de bu durum geçerli. Kurumsal tarafa gelince evet, teşvik paketleri ve parasal genişleme politikaları dünyadaki merkez bankalarının özellikle artan işsizlikle beraber bütçeleri dengelemek için ve piyasaların canlı tutulabilmesi için en önemli parasal politika araçlarını oluşturuyor. Bir şekilde piyasada bol para var diyebiliriz. Yalnız bu bol para aslında ne kadar adil bir şekilde bütün kesimlere ulaştırılabiliyor? Önemli bir soru işareti. Trump yönetiminde daha önceki teşvik paketinde olduğu gibi bu en son hemen çıkan 1.9 trilyon dolarlık pakette de aslında özellikle büyük sermayedarların bu tarz teşviklere daha kolay ulaşıp buradaki fazla parayı da aslında biraz daha riskli yatırım araçlarına kaydırdıklarını görüyoruz. Dolayısıyla gerek BlackRock olsun, gerek Grayscale olsun, gerek Ruffer Investment olsun bu tarz büyük yatırım fonlarında artık çok daha fazla Bitcoin, Ether ve diğer kripto paralara yer vermesinde bu artan risk iştahı ve teşvik paketinden gelen para bolluğunun aslında bir kaynaktan öteki kaynağa aktarılması olarak da yorumlamak mümkün. Burada benim endişem gelir dağılımındaki adaletsizliğin ve işsizlik rakamlarının önümüzdeki süreçte nasıl seyredeceği. Ümit ediyorum bu teşvik paketleri aynı zamanda bu anlamda artan işsizlikteki sorunu çözmek için de daha efektif bir şekilde kullanılır. Yoksa kripto para piyasalarında zaten biz bu hareketliliğe aslında uzun zamandır alışkınız. Kurumsal yatırımların artması bu piyasaların daha da kabulü anlamına gelir. Ve zannediyorum regülasyonlar konusunda da böyle yasaklamacı tarz bir şekilde önergelerden ziyade daha bu işin kurumsal bir yapısı olduğu da düşünülerek daha ılımlı, daha herkesi mutlu edici düzenlemelere yol açar diye düşünüyorum.
Evet, özellikle kurumsal yatırımcılar bu piyasaya dair daha derinlik sağlayacaktır. Yasaklardan ziyade düzenlemeler önümüzdeki süreçte damgasını vuracaktır diyorsunuz. Peki Sayın Polat, şunu da sormak istiyorum. Bu yıl genelinde başta Bitcoin dominansı en büyük olan kripto para olduğu için onu soruyorum olmak üzere. Kripto paralarda nasıl bir trend siz bekliyorsunuz? Yorumunuz ne olacak?
Şöyle, şimdi bu 3-4 aylık yaklaşık turbulans, yani döngüsel turbulans döneminden sonra bence Bitcoin yolunu bulacak ve daha önce yaptığı gibi yine bir yükselme trendine girebilir bence. Ama burada şu faktörleri de göze almak lazım. Birincisi işte Bora Hocam'ın söylediği gibi bu Destek paketlerinde bunu sadece şey yapmıyor, Amerika Birleşik Devletleri yapmıyor. Diğer merkez bankaları da şu anda vatandaşlarına yardım için para basıyorlar. Dolayısıyla <clears throat> buradan yatırım amaçlı mutlaka kripto paralara şey gidecek, bir akış gidecek. Ama onun ötesinde kurumsal yatırımcılar özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi hazinelerindeki parayı Bitcoin'e doğru harcamaya başladığında, özellikle Bitcoin'e doğru harcamaya başladığında ben Bitcoin'in arz talep şokunda, şu anda yaşadığı döngüsel arz talep şokunda talep aleyhine, talep lehine ve arz aleyhine bir kıtlık olacağını düşünüyorum. Yani bir arz kıtlığı dolayısıyla Bitcoin'in bir de düzenlemeler gelince o da birazcık kompanse edecek bunu. Ama bir pozitife doğru gidecek. İkincisi bu düzenlemelerin niteliği önemli olacak. Çünkü bu fiyat yükselmeye ve kurumsal yatırımcıların iştahı Amerika'da artmaya başladığı andan itibaren düzenleyici kurumların da bir şekilde başta Bitcoin olmak üzere kripto paraları kendi sistemlerine oturtması lazım. Düzenleme ihtiyacı daha da artacak. Öte yandan dijital paralarla ilgili merkez bankalarının hareketleri, Çin'deki hareketler, dün mesela Christine Lagarde'ın Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın daha basın toplantısı ilk sorunun dijital euroyu ne yapacaksınız şeklinde gelmesi ve orada işte aslında bunun uzun bir hazırlık olduğunu söylemesi ama Çin tarafından gelecek şeylerle de bu sürecin hızlanacağını ve Bitcoin, başta Bitcoin olmak üzere kripto paraların bundan kazançlı çıkacağını düşünüyorum.
Evet.
Özellikle 2021 yılında.
Peki hocam şunu sorayım, siz açmışken o konuya gireyim. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın dijital euro açıklamasını siz nasıl yorumlarsınız önümüzdeki süreçte?
Şimdi tabii hani bu çok uzun zamandan beri konuşulan bir şey ama bence hani burada kripto paraların bu kadar, başta Bitcoin olmak üzere bu kadar hayatımıza hızlı girmesi ve pandemi etkisi biraz göz ardı ediliyor ve bu işi hani sanki bilerek ağırdan alıyorlar gibi geliyor. Başta Fed olmak üzere Avrupa Birliği Merkez Bankası da öyle. Ama işte konjonktürel etkilerin özellikle Çin ve Doğu tarafındaki ticaret oyununun özellikle işte dijital yuanın arkasından Çinli şirketlerin geliştireceği blok zinciri iş çözümlerinin de bu dijital yuana bağlanarak aslında şu anda pandemi nedeniyle ekonomileri kötüye giden ülkelere Çin'in bir kredi mekanizması olarak ilerlemesi aslında bu gerek Fed'in gerek Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın bu konudaki çabalarını da hızlandıracak. Özellikle 2021'in ikinci yarısına itibaren bence bunlar da çok gündemde olacak gibi geliyor.
Peki Bora Bey, özellikle merkez bankaların dijital varlık yönündeki yatırımlarını siz nasıl değerlendireceksiniz? Lagarde'dan açılmışken buna ilişkin yorumunuzu alayım.
Şöyle bir cümleyle bütün izleyicilerimizin dikkatini çekecek ifadeyi kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Blockchain teknolojisi sayesinde sadece merkez bankalarının tekelinde olan para basabilme, para arzı gücü artık aslında firmaların, hatta KOBİ'lerin, hatta kişilerin yapabileceği bir hale dönüşmüştür. Blockchain teknolojisinin sunduğu ana imkan budur. Ve bu tabii ki çok bir yandan ciddi ve eğer ki iyi değerlendirilmezse, iyi kullanılmazsa da herkes açısından kötü sonuçları olabileceği gibi bütün insanlık açısından gelir adaletinin daha iyi sağlanabildiği ve finansal istikrarın ve refahın yükseldiği şekilde de kullanılabilir. Her teknolojide olduğu gibi de teknolojide iyi ve kötülük yok. Bu teknolojinin kullanımında önemli dikkat edilmesi gereken unsurlar var. Blockchain teknolojisinin bu yükselişi ve firmalar, hatta işte farklı finans kurumlarının artık para basabilme gücü tabii ki merkez bankalarının doğrudan para politikalarının etki alanına girmekte. Bu nedenle biz mesela Facebook'un yaptığı Libra projesi, sonradan Diem olarak adı değiştirilen projeye ilk tepkinin Fransa Merkez Bankası'ndan geldiğini gördük. İçinde bulunduğumuz dönemde dünyadaki bütün merkez bankaları zaten aslında dijital kayıtlar üzerinden yürüyen para politikalarının daha da adını koyarak ve blockchain teknolojisi üzerindeki merkeziyetsizlik felsefesiyle çok uyuşmasa da en azından oradaki deneysel imkanı, deneysel araçları kullanarak piyasaların insanlar açısından daha esnek ürünlerle ve kişiler için daha kolay para gönderiminden tutun teşviklerden yararlanabilme, bankacılık sistemi içerisine dahil olmayan kesimlerin çok daha kolay bir şekilde finansal hizmetlerden faydalanabilmesini sağlayacak şekilde evrilirse bu projeler bence herkes için çok faydalı olacaktır. Merkez bankaları bu projeleri zaten yapmak zorundalar bir çeşit. Öteki türlü teknolojik akımın gerisinde kalırlar. Ne mutlu ki bizim Merkez Bankamızın da bildiğiniz üzere dijital Türk Lirası projesi var. Ben bu konuda çok önemli çalışmaları göreceğimizi düşünüyorum önümüzdeki aylar içerisinde.
Sadece merkez bankaları değil, aynı zamanda finans sektöründe yer alan tüm bankalar için ki bir önceki yayınımda Denizbank'ın teknoloji şirketi Intertek CEO'su Ömer Uyar'a sorduğumda özellikle bu yıl bankacılık teknolojilerinde neleri geliştireceğiniz dediğimde bu sorumun yanıtında ilk sıraya blockchain teknolojisini koydu. Ardından 5G optimizasyon, dijitalleşme, bulut bilişim ve API uygulamaları derken aslında tüm bankacılık sektörünün artık önümüzdeki süreçte veri analitiğiyle beraber entegre olacak bir sistemden bahsediyoruz. Blok zincir teknolojisi. Peki Bora Bey, şunu da sorayım, bu yıl genelinde şimdi bu işin teknoloji ve evrileceği yeri konuştuk ancak fiyatlar kısmında belki siz nasıl bir trend bekliyorsunuz?
Bir şekilde buradaki işlem hacimleri büyüyüp kripto para piyasalarına gerek kurumsal yatırımların dahil olması, gerek merkez bankalarının kendi dijital projeleriyle zımnen aslında buradaki kripto para projelerini bir çeşit onaylama anlamına gelebilecek projeleri hayata geçirmesi bu piyasaların büyümesine yol açacaktır. Bu iki açıdan sağlıklı. Birincisi, dar piyasalarda manipülatif ve spekülatif hareketler çok olur. İsmail Hakkı Hoca'nın az önce de belirttiği gibi yani sadece spekülatif bir şekilde sanki Bitcoin'de çifte harcama problemi yaşanmış gibi bir tweet atılması bile piyasaları manipüle edebiliyor şu anda. Ve bunlar tabii ki yatırımcılar açısından riskler teşkil ediyor. Dolayısıyla ne kadar çok oyuncu bu piyasalara dahil olur ve buradaki projeleri kabul ederse bu piyasalar büyüyüp daha sağlıklı hale gelecektir. Fiyat anlamında pek çok projede biz şu anda kripto para projeleri açısından özellikle bir değer keşfi süreci olduğunu görüyoruz. Ve bu da doğal, bu piyasaların halihazırda gelişmekte olmasının doğal eseri. Nihayetinde piyasaların büyümesi, buradaki projelerin doğru anlaşılması ile beraber tabii ki daha olumlu değerlendirmelere yol açabilecektir. Ama bizim kısa vadede gerek bu düzenlemeler olsun, gerek diğer aynen fintech şirketlerinin kendi projelerini hayata geçirmesiyle birlikte bir süre volatil piyasalar olacağını, yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini tekrar söyleyerek bitireyim.
Evet, özellikle yatırımcılarımıza bu uyarı ve tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Kripto para borsalarında önümüzdeki süreçte trendi ve özellikle Biden yönetiminin yeni ekonomi ve finans yönetiminin önümüzdeki süreçte kripto para borsalarına yönelik beklenilen düzenleme ve regülasyonları ve etkisini bizlerle paylaştığınız için Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkez Direktörü Doktor Bora Erdamar ve Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi İsmail Hakkı Polat hocamızla beraber bir kripto parayı daha bugünlük burada noktalıyorum.